Satır nerede lan?
Sebep?
Ne lan sebebini? Çağır Satır'ı bana.
Toprak abi kusura bakma tanıyamadım.
Nerede bu Satır?
Satır yok abi. Rusya'ya gitti.
Rusya'ya mı gitti?
Evet abi.
Ne zaman gitti Rusya'ya?
Dün öğle uçağıyla gitti.
Dur tahmin edeyim. Kesin acil bir işi çıkmıştır.
Nereden bildin abi?
Söyle de sana Rusya'dan bir gözlük getirsin.
Toprak Bey gelmiş. Niye ayıktırmadın?
Pulli yenge bunu bilmeyen Karadeniz gelini olamaz. Bu kıyamı da unutma. Şimdi al bakayım eline yaprağı. Ah, ah. Önce açacaksın içini, başlayacaksın sarmaya. Hah.
Habibe bak. Sabahtan beri bunaldım, bırak beni. Ben burada seninle uğraşıyorum. Toprak Allah bilir babanla ne yapıyor.
Olmaz, bırakmam. Sen lahanayı saramazsan kocan da seni sarmaz. Ha, sonra beni boşadı diye ağlarsın ha böyle.
Bir kere o beni boşamadı canım. Ben onu boşadım. Tatlım. Ah, Toprak geldi.
Ha bu da böyle toprak geldiğinde zıplayıp, bir de onu ben boşadım diye ortalıkta gezeyim.
Oh, sağ salim geldin.
Ne yapsak, kurban mı kessek?
Dalga geçme Toprak ya. Bak bir daha Satır'ın mekanına falan gitmek yok.
Gittik de ne oldu? Herif Rusya'ya kaçmış.
Aa, kızı bize kaçmış, babası Rusya'ya mı kaçmış? Niye?
Güya acil bir işi çıkmış.
Hadi canım.
Öyle. Habibe nerede?
Habibe kim? Hiç tanımıyorum. Akraba falan mı yoksa? Demeyi ne kadar isterdim Toprak bilemezsin. Ama diyemiyorum. Neden? Çünkü mutfağımı ve salonumu ele geçirmiş durumda. Akşam akşam kahvaltı için börek yapacağım. Lahana saracağım diyor. Kuymağın kırk çeşidini bilip de yapmaya girişmesinden bahsetmiyorum bile. Ay şaşırmış bu kız ayol.
Vallahi bence mutfak da şaşırmıştır bu işe. Malum mutfak mutfak olalı böyle hareketler görmedi.
Aman laf sokma fırsatını kaçırma Toprak. Aman kaçırma.
Hadi gir gir.
Toprak abim, hoş geldin.
Kızım dur. Otur tamam.
Ben de Pulli yengeme dolma sarmasını öğretiyordum. Ee, öyle salınmakla olmaz.
Senin pulli yengen bir salınsa yeter. <clears throat> Baban Rusya'ya gitmiş.
Hay, ne yapmaya gitmiş?
Bilmem. Acil bir işi çıkmış.
Çıkar. Çok önemli adamdır benim babam.
Ya ona ne şüphe. Neyse. Şimdilik babanın acil işi bitene kadar buradasın. Sonra babana teslim edeceğim seni. Dua et bir an önce bitsin o acil iş.
Ay, o kadar da çok dua etmeseydik. İyiydik böyle bence.
İyi. Kız kaldı.
<clears throat> Hayırdır?
Bak tekrar ediyorum, bir daha satırın mekanına falan gitmek yok. Ciddiyim.
Sen utanmıyor musun benim odamı basmaya ya?
Toprak, hiç bana şirinlik yapma. Doruk uyuyor, bağırırsam uyanır yazık çocuğa. Şimdi hemen bana söz ver. Bir daha satırın mekanına gitmiyorsun.
Rivriv etme Leyla. Rivriv etme, çok yorgunum.
Toprak. Ben çok korkuyorum. Bu adamın ne olduğunu herkes biliyor.
Ben yanındayken korkmaman gerektiğini unutmuşsun Leyla.
Toprak, ben ciddiyim.
Ben de. Rivriv etme. Çok uykum var.
Toprak, böyle uykum var ayağına filan.
Hı.
Sen bana yürüyor olabilir misin acaba?
Acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.